Merhaba. Bugün iki farklı limonluktan hangisinin daha kullanışlı ve faydalı olduğunu test edeceğim sizlere. Bir limonu ikiye kestim. Şimdi bir tanesini normal bildiğimiz klasik limonlukta sıkacağım. Şöyle sıktım, bu kadar su çıktı. Şu şekilde. Şimdi diğer limonluğu, bunlar yeni nesil, yeni moda çıktı. Bir de bunlarla sıkayım, deneyeyim. Limonun içi alt kısma, şu delikli kısma gelecek şekilde yerleştiriyoruz ve üstten bastırıyoruz. Limonu bu şekilde sıktı. Bu normal klasikle sıktığım limon. Bu da şu aletle sıktığım limon. Gördüğünüz gibi biraz daha az. Bastırırken de biraz zorlandım açıkçası. Ya bilemiyorum, belki ben bunu pazardan aldım. Daha pahalı kalitelileri daha mı iyi sıkar? Hiçbir fikrim yok ama benim denediğim normalle çok daha iyi bir performans elde ettim. Görüşmek üzere. Acaba tam oturtamadım mı diye başka bir limonla tekrar denedim. Ben öbürü biraz yamuk oturtmuşum ama bu böyle tam oturunca da gördüğünüz gibi buralarda bayağı bir limon suyu kaldı. Ayrıca şu anda gözükmüyor ama bunun içinde de çekirdek var. Çekirdek ve e, şey limonun şu taneleri de içinde kaldı. Yani aslında bir hayal kırıklığı oldu maalesef benim için. Bakalım. Görüşmek üzere.